Bir iki dakika bir yardımcı ol ya. Sakin ol sen.
Tamam kardeş. Ne oldu?
Bu şimdi araba gelecek, ben bunu yakaladım, ben buna iki tane iğne vurdum. Bu sakin şu anda. Bu boş boş bakar. Zararlı bir şey değil. He.
Hastayım ben.
Tamam kardeş.
Bunu tut, ben arabayı bir alayım geleyim. Bak Yeşil Cami'nin orada. Şimdi bulamadılar. Millet mal bulamıyor.
Tamam kardeşim.
Bir iki dakika bir mukayyet olun. İpi bırakma.
Tamam bekliyorum.
Hastayım.
Nasılsın baba?
Hastasım hasta, canım ister.
Ben de hastayım baba. La küfür etme kurban olayım.
Hastayım hasta, canım ister.
Adam gelince sana basar. Merak etme. Ben seni emanetsin tutayım. Kardeş emanetsin bak. Adam emanet etti. Ben seni güzelce tutayım. Bekle bir beş on dakika. Adam gelsin ondan sonra yaparız istediğini. Öpme babam öpme. Bak dil de atıyor bu. Bunun dili de dili de durmuyor.
Öpeyim mi seni yanağından?
Öpme baba.
Yanağından.
Yok yok yok.
Yanağından da öpeyim mi?
Öpme kardeş.
Öpeyim mi?
Öpme.
Yanağından.
Deli kuvveti var adamda. Ölüyü diriyi siktiler, gözü bize diktiler.
Öpeyim.
Yapma kardeş bak bak adam gelene kadar seni tutayım ondan sonra istediğini yaparız. Dur şunu bağlayalım. Kaçma. Kaçma. Kaçma kardeş.
Sen misin ilacım?
Yok ben değilim ilacım milacın kardeş.
Ben, ben, ben kalbin bir kiracı.
Heh.
Yerleşeceğiz.
Elimi de sardı sarmaladı kardeş.
Sımsıkı bak. Aşk başta.
Savrıyor beni.